Arkadaşlar biliyorsunuz animelerde hep aşina olduğumuz bir olay vardır. Bazı karakterler övülür, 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 işte şöyle güçlü, böyle güçlü, dövüşmeye bir başlasın var ya dağları titretir, öyle biridir diye böyle belirli karakterler çok güzel böyle abartılır sözlerle. Sonra o abartılan karakterlerin gerçekten güçlerinin ortaya çıktığı bir an vardır ve şunu anlarsın: abi bu karakterler boşa övülmemiş. Resmen o sahnelerde böyle şov yaparlar. Hani gerçek güçlerinin ortaya çıktığı sahnelerde tam bir güç gösterisi olur. Size benim bu tarz sahneler arasında en sevdiğim, en iyi bulduğum beş tanesini söyleyeceğim. E, o sahneleri de göstereceğim tabii. Üstüne biraz konuşacağım da. Aynı zamanda sizden de bu tarz benzer sahneleri yorumlara yazmanızı istiyorum. Belki benim kaçırdığım olmuştur. İzlemediğim bir animeden yine böyle çok güzel sahneler vardır. Sizden de bunları yorumlara yazmanızı bekliyorum. Arkadaşlar başlamadan uyarayım. Bu videoda herhangi bir animeden spoiler yiyebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ama yani çok meşhur animelerden seçtim. Hani herkes spoiler korkusu yaşamasın diye. Çoğunuzun izlediğini tahmin ediyorum bu animeleri. Ama siz yine de temkinli olun. Şimdi buyurun beş numarayla başlayalım.
私が七つの大罪、傲慢の罪、ライオン神エスカノール様だ。 <laughs> それが傲慢の罪。
我ら最高位の魔人がこの程度で殺せる相手とは思うなよ。すまんが影はできぞ。
これがあなたの本気ですか？
バカな、バカな。
ゲームオーバーです。
Ee, benim Nanatsu no Taizai veya Seven Deadly Sins, siz ne diyebiliyorsunuz bilmiyorum. Bu animede benim ilginç bir tecrübem var arkadaşlar. Nanatsu no Taizai'nin kulağıma gelmeye başladığı dönemlerde dedim ki ya şuna bir bakayım ben, neymiş acaba diye. Bir sezon izledim arkadaşlar ve bir karakter hariç bütün o yedi günahın altısı karşımıza çıktı. Bunlarla tanıştık. Hepsi güzel güzel karakterlerdi ama böyle tam da hoşuma giden çok olmadı. Yani işte bu benim favori karakterim dediğim hiçbiri olmadı. Sadece bir tanesi kalmıştı ve o da hani ikinci sezonda gelecekti. İkinci sezon daha yoktu. Ben de o yüzden Nanatsu no Taizai'yi bıraktım dedim. Bir tanesini de görmemiş olayım, ne olacak. O bir tanesi Escanor'du, bildiğiniz gibi ikinci sezonda ortaya çıkan.
YouTube'da bir videoda Escanor'a denk geldim. Dedim herhalde son günah buymuş. Dedim bir bakayım ve çok hoşuma gitti ve ben Escanor'u görebilmek için sırf animenin ikinci sezonuna devam ettim. Ve gerçekten de pişman etmedi beni Escanor, onu söyleyebilirim. Çok sevdiğim bir karakter. Bu ilk gücünün ortaya çıktığı sahnede bence mükemmel bir güç gösterisiydi. O yüzden ilk beşime bu sahneyi aldım. Evet, dört numaramızda Aizen'in kaptanları resmen rencide edişi var arkadaşlar. E, Bleach'te benim en sevdiğim sahnelerden bir tanesi ve bu videonun başında dediğim tarzdaki sahnelere çok uyan bir sahne. Tabii Aizen'in gücünü daha önce de birkaç kez gördük ama böyle hani bir avuç dolusu güçlü karakteri basit bir şekilde rencide ederek yendiği sahne gibi bir sahne görmemiştik. O ana gelene kadar biliyorsunuz kaptanlar Espada sorununu çözmüştü. Çok çok güçlü karakterler olan, kötü karakterler olan Espadaları bizimkiler yenmişti. Oh be dedik, işte bu. Hani artık bu kadar kişi Aizen'e odaklanabilir. Lakin gördük ki arkadaşlar ne olursa olsun bu Aizen için yeterli değil. Bleach'in en sevdiğim yanlarından biridir benim Aizen. Çünkü animenin başından neredeyse sonuna kadar hep kötü karakter olarak Aizen'i gördük ve hakkı çok güzel verildi. Bu sahneden sonra da daha şovuna devam etti bu arada. Güç gösterisini çok güzel ikinci perde, üçüncü perde gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra işte Yamamoto'yla küçük bir sahnesi oldu. Tam V S denilemez. Ardından Urahara'larla bir sahnesi oldu. Orada da çok güzel gösterisini yaptı. Hani ben Bleach'in hikayesini öyle çok çok iyi bulmam ama bu sahneleri tekrar tekrar hatırladıkça dönüp bir daha mı Bleach izlesem acaba hani şöyle en baştan diye düşünüyorum. Gerçekten bu konuda çok başarılı bir seri Bleach. Evet, bahsedeceğim üçüncü sahne, daha doğrusu üçüncü sıradaki sahne Levi ile Annie'nin kapışması, Dişi Titan'ın. Attack on Titan veya Shingeki no Kyojin biliyorsunuz bahsettiğim diğer animeler gibi değil yani tam bir shonen değil, işte saldırının ismini söyleyip böyle birbirlerine yetenek fırlattıkları bir seri değil. Ama burada da bence gayet güzel güç gösterileri oldu dört sezon boyunca. Ama bence bunlardan en etkileyici olanı belki de ilk gördüğümüz için Levi versus. Dişi Titan'dı. Levi O ana kadar öyle bir övüldü ki abi işte Levi şöyle, Levi yüz kişi gücünde, yüz titan gücünde, böyle öv Allah öv. O zamana kadar Levi'nin hani bir iki küçük sahnesini gördük. Lan aslında hani tamam adam iyi ama Mikasa'dan da hani çok da farkı yok. Mikasa'dan biraz iyi gibi falan düşünüyordum ben. Ama gördük ki Levi yani yüz Mikasa gücünde falanmış. O Annie arkasını birden dönüp yumruk savurduğu anda Levi'nin dönmeye başlaması insanın nefesini kesen bir sahne ya. Hani ben ilk gördüğümde böyle lan ne oluyor lan demiştim. Hani çünkü sonuçta Attack on Titan güç konusunda çok fantastik bir anime değil. Ama Levi'nin gücü gerçekten fantastik bir güçtü resmen orada. O yüzden çok etkileyici bir sahneydi. Güç gösterisi kategorisinde gördüğümüz için bence mükemmel bir güç gösterisiydi. Annie gerçekten rencide oldu yani. Akıllı bir titanı bu kadar rahat yenebilmek, hani daha ne olsun yani. İlk üçe girememesi için daha ne lazım? Çok iyiydi.
邪魔だな。おい。
これが最強の海賊の戦い。
İkinci sahne One Piece'ten Beyaz Sakal'ın sahnesi. Yani One Piece'ten bahsedince böyle tekrar evime dönmüş gibi hissediyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim, bir One Piece kanalımız var. Aynı zamanda hani bu ikinci kanalımız, asıl kanalımız One Piece ile alakalı Grand Line Yolculuğu adında. Ona da gidebilirsiniz. Beyaz Sakal One Piece animesi boyunca her zaman evrenin en güçlü karakteri olarak tanıtıldı. Ve biz bunu dört yüz elli bölüm boyunca hiç göremedik. Ve One Piece evreninde yaşanan en büyük savaşın taraflarından birisi de Beyaz Sakal'dı. Savaş boyunca her zaman aslında hani pasif kaldı, uzaktan taktik vererek savaşa müdahale etti. Lakin bir nokta geldi, o kadar sinirlendi ki savaş alanına resmen tepeden indi ve o andan itibaren yaşanan birkaç sahne bize evrenin en güçlü karakteri nasıl olunur çok güzel gösterdi arkadaşlar. Ee, bu sahnenin en büyük başarılarından bir tanesi bize güçsüz karakterlerin gözünden göstermesi bazı olayları. Beyaz Sakal'ın tutup dünyayı salladığı bir an var mesela. Hani herkes tepe taklak oluyor. Hani Marineford Hani savaş alanı tamamen hani yıkılıyor neredeyse ve orada biz güçsüz karakterlerin gözünden görüyoruz. Ulan ne oluyor bu adam, hani tanrı mı ne bu gibi. Ben o efekti çok seviyorum. Güçsüz karakterlerin gözünden görmemiz bu karakterlerin gücünü bence mükemmel bir tercih. Gayet gücü yerinde olan hani bir karakter aslında Beyaz Sakal'a karşı duruyor o sahnede. Orada resmen hani Beyaz Sakal o karakterin varlığını bile hissetmiyor. Dev bir Koramiral'i kastediyorum, John Giant adındaki. Yani bu konuda yapılmış en iyi sahnelerden bir tanesi ya. Beyaz Sakal'ın gücüne şahit olduğumuz anlar. Gerçekten benim de kaç kez artık yani izlediğimi unuttum, öyle söyleyeyim. O kadar sevdiğim bir sahne. Bir benzerini de bence One Piece'te e, tekrar göremedik. O konuda da üzülüyorum. Umarım ileride görürüz. Evet arkadaşlar, geldik zirveye. Şimdi ne yalan söyleyeyim, çok zorlandığım bir seçim olmadı. İlk izlediğimden itibaren çok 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 etkilendim. Bu ne ya dedim. Bu izlediğim en iyi anime bölümlerinden bir tanesi demiştim o bölüm için. E, şimdi sizlere sunuyorum. Buyurun zirvedeki sahnemiz.
カトン、豪華滅却。
くそ。神の力か。
Evet, birleşik Shinobi güçleri karşısında tek bir Uchiha Madara. Yani dediğim gibi arkadaşlar, tekrarlayayım. Ben bu sahneyi izlediğimde dedim ki evet, bu Naruto'nun en iyi sahnesi. Bu zamana kadar izlediğim en iyi sahneyi izliyorum şu anda dedim. E, o bunu bütün bölüm için söyleyebilirim. Zaten bütün bölüme yayılmış bir sahne. Ben size sadece belli bir kısmını şimdi izlettim. Uchiha Madara gerçekten ta klasik Naruto'dan bu yana övülmüş bir karakterdir. Hani birinci Hokage ile Uchiha Madara'nın böyle karşılıklı heykelleri vardır. Her zaman merak etmişimdir kendisini. E, Shippuden'de ise daha yoğun bir şekilde abi Uchiha Madara, Uchiha Madara, şöyle Uchiha Madara, böyle Uchiha Madara. Yani Itachi bile hani adını duyunca böyle bir garip oluyor yani. Tırsıyor diyebiliriz. Yani bütün karakterler için geçerli bu. Itachi'ye gelene kadar. Naruto evreninde Uchiha Madara dedin mi herkes bir titremeye başlıyor yani. Hazır ola geçiyor ve Edo Tensei tekniğiyle birlikte Uchiha Madara'nın tekrar hayata gelmesi, insanların Uchiha Madara'yı görünce verdikleri tepkiler, Uchiha Madara yavaş yavaş yürümeye başlayınca o karşıdaki ninjaların artık böyle krizlere girmeleri, korku krizlerine girmeleri, hani ne yapıp ne yapacaklarını bilememeleri, çığlık atmaları, artık en sonunda yapacak bir şey yok deyip saldırmaları, böyle hani bir sahne düşünün. Bütün bir ordu bir adama doğru koşuyor ve o bir adam da onlara doğru koşuyor. Ama korkan taraf karşısı, ordu. Ya bence o mükemmel bir sekanstı. Hani hiçbir zaman anime tarihinde unutamayacağım bir sahnedir o. Devamında artık hani bir meteor indirmesi Uchiha Madara'nın. Gaara'nın böyle bakıp abi bu ne ya? Tanrı'nın gücü mü bu? Nedir bu demesi. Aynı Beyaz Sakal sahnesinde olduğu gibi. Ama şöyle bir şey var. Beyaz Sakal sahnesinde bunu güçsüzler diyordu. Burada Kazekage bunu diyen. Hani bir meteoru zor bela durdurmaları, varlarını yoklarını verip <laughs> daha sonra Madara ha öyle mi? Al o zaman. İkinci bir meteor daha deyip bir meteor daha indirmesi. Yani dediğim gibi arkadaşlar benim tüm animeler arasında belki de en etkilendiğim sahnelerden bir tanesidir. Bu sahneler genel olarak, yani bu bölümü söyleyebilirim. Benim için güç gösterileri, sahneleri arasında birinci sırada Uchiha Madara'nın bu sahnesi var arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerden de benim kaçırdığım ya da benim izlemediğim animedeki bir sahneyi yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Çünkü genelde ben hani sırf bir güzel sahne için bile animelere başlayan bir insanım. Öyle çok oldu yani, oha lan bu sahne hangi animeden deyip oturup baştan sona o animeyi izlediğim çok oldu. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.